Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere Brawl Stars arkadaşımla beraber oynayacağız. Şimdi videomuza isterseniz geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılsın. Arkadaşlar bu arada çarşamba günü 1 Nisan'da yeni intromuzu yayınladım. Uzun bir süredir üstünde çalışıyorduk. Onu yayınladım. Sizlere aktarmak istedim. Biraz önce de gördüğünüz intromuzu zaten. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi Piper'ı alalım oradan. O Darryl orada kesin ölür. Bakalım, ölmüş. Mr. P'nin bizim takımımızda olması güzel bir avantaj aslında. Şu Darryl öldürdü beni kesin. Yok, öldüremedi arkadaşlar. Ama bakın burada kesin öldüm ben. Orada da ölmedim. Vay. Abi yok böyle bir şey ya. Yok böyle ya. Neyse alalım o. At oraya. Onu oradan kes. Kes kes. Jesse, Jackie pardon. Jackie'yi kesmemiz lazım. <clears throat> Oradan Darryl'i alalım. Alamayız onu. Kesin öldüm. Piper orada beni öldürdü. Mr. P dediğim gibi güzel aslında. Avantajımız var şu anda büyük olasılıkla. 6-8 onlar yeniyor ama. 14'e 1. Bütün elmas bende sayılır. Yani yarısı. Şunu alalım oradan. Jesse, Jackie. Darryl öl. Darryl, Darryl. Darryl zorladı beni birazcık. Ultim atalım. Son atış. Evet. Zafer bizim. Evet. Güzel aslında arkadaşlar. Evet. Hadi.
Tamam. Hesaplaşma yapalım. Sen niye kırayım ki? Bu arada arkadaşlar, oynadığımız arkadaşımız da uzun bir süredir bizden istiyordu. Onunla beraber çekmemizi videomuzu. Kırmadık, çektik arkadaşı. Umarım daha istemez. Evet arkadaşlar, bir de ben bu arada Leon'u çıkarttım. Ama normal kutuda, şu gördüğünüz 22 olan kutu var ya, o kutudan çıkardım. Ama sadece Leon çıktı. Çok güzel yani. Açınca bir de yani mega kutu falan da değil, büyük kutu da değil. Normal kutu işte abicim. Bir açtık abicim, ne çıktı? Leon çıktı. Ya öyle kötü bir kutudan, öyle yani karakter çıkma olasılığı biraz düşük olan bir kutudan Leon çıktı. Güzel. Hayda. Gitti. Oyun kesildi. Umarım tekrar sıfırdan almaz beni. Oyuna devam ettir. Aa, tamam. Öldüm herhalde. <clears throat> Evet, ölmüşüz. Evet. Koltuğa mı atsak? Aa, yok. 8 bit şu an çok tehlikeli. Colt atayım. Bu arada elim pek klavyeye şu anda alışkın olmadığı için uzun bir süredir oynamıyoruz. O yüzden pek gidemiyorum. Öldüm, tamam ben. <clears throat> Üf, -5 kupa kaybettik abicim. Bir büyük kutumuzu açalım bakalım ne çıkıyor. 86 altın. 8 Dynamike güç puanı. 10 Jackie güç puanı. 20 Pam güç puanı. Aldıklarımız hiçbir şey. Muhtemelen arkadaş da çevrim dışı oldu. Yani muhtemelen dediğim gibi şarjı bitti ya da interneti kesildi. Evet. Buradan ne alsak şimdi? Jack aslında bilemedim. Tek hesaplaşma mı? Yok. Bilmedim şimdi. Evet. Tek hesaplaşma açalım. Düşündüğümü yapalım biz. Her zaman gibi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, oyunumuz açılsın. Açıldı. Şimdi gitsem mi? Şunu alalım kutumuzu. Bir tane daha. Hadi. Hadi hadi hadi. Aferin. Şimdi bu Frank beni keser. İsteğimi kabul etmedi. Keser aynen. Gidelim kaçalım buralardan. Buradan yukarıya doğru çıkarız. Colt orada. Colt'u muhtemelen keseriz. Kes. Kaç kaç. Niye kaçmadım ki ya? Keşke kaçsaydım. Niye kaçmadım ki abi? Kaçsaydım şu an kupa belki de kazanabilecektik. Neyse olsun. Geçti bir kere. Evet. Etiketimiz yok. Ödül avı. Muhtemelen biz kazanırız. Ama belki yani muhtemelen. Çıkacak karakterlere bağlı sonuçta arkadaşlar. Hadi. Ne oldu? Kastı. Niye böyle bir şey oldu? Bekleyelim en iyisi biraz. Sonuçta bir şey yapamayız. Evet. Evet arkadaşlar. O onu oradan alır. Ben Frank'i keselim. Rico kes, Rico kes, Rico. Rico kes dedim. Başka Rico öldüm ben. El Primo dibime girdi, ultisini kullandı adam ya. Yeneriz abi ya. Aslında şu anda güzel gidiyoruz. 20'ye 20. Bence güzel bir şey. Skor. Hadi hadi, hayır, o beni orada kesti. Sıkıştırdı köşeye kesti beni. Ne yaptın orada koltuğu ya? Kaçalım var ya. 25-34, biz bunlara hayatta yaklaşamayız. O farkı kapatamayız. Allah abi. Oo, çok iyi vurdu orada.
40 o abi. Ya şurada dayanabilsek şu anda çok güzel olacak. 40-39 ya. 42-39 tamam. Biz aldık. Bir A 40 Ay, yok abicim ya. Orada ölmeseydi o var ya. Hiçbir şey olmayacaktı. Biz alacaktık yani orada. Ya da berabere kalacaktık. Öyle bir şeydi, şu an puanı hatırlayamıyorum.
Evet arkadaşlar, her neyse şimdi videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.